Nefes alamama, öksürük krizleri, şiddetli ağrı, koku ve tat kaybı ile yüksek ateş başta olmak üzere birçok belirtileriyle kendini gösterebilen, tedavisi kişiden kişiye değişebilmekle birlikte bazen haftalarca hatta aylarca sürebilen Covid on dokuz enfeksiyonunu geçirip iyileştikten sonra da ne yazık ki iş bitmiyor. Çünkü bir yıldır yaşadıklarımız bize gösterdi ki Covid on dokuz enfeksiyonunun akciğer dışında neredeyse tutmadığı organ ve sistem yok. Bu yüzden hastalık sonrasında da devam eden çok çeşitli kalıcı semptomları olan ve sayıları giderek artan hastalarla karşılaşıyoruz. Bu nedenle Covid sonrası bazı önlemleri mutlaka almak gerekiyor. Acıbadem Maslak Hastanesi İç Hastalıkları Uzmanı Doçent Doktor Murat Köse, Covid sonrası ortaya çıkabilen hastalıkları anlattı. İyileştikten haftalar hatta aylar sonra bile dikkat edilmesi gereken önlemleri sıralayan Köse şu önemli uyarılarda bulundu. Bir yıl önce ülkemizde görülmesiyle birlikte topyekün seferberliğe yol açan, günlük yaşam alışkanlıklarımızı kökünden değiştiren yüzyılın salgın hastalığı Covid on dokuz enfeksiyonu bugün hala en büyük endişe kaynağı olmaya devam ediyor. Maske, mesafe ve hijyenin yanı sıra Covid on dokuz aşısı yüzyılın salgın hastalığından korunmada bir umut olsa da tüm bu önlemlere rağmen hastalık kapıyı çalabiliyor. Üstelik Covid on dokuz geçirip iyileşmek de sorunu bitirmiyor. Hastalığın yol açtığı tahribat iyileştikten sonra da fiziksel ve psikolojik olarak etkisini yoğun şekilde farklı biçimlerde gösterebiliyor. Doçent Doktor Murat Köse, Covid on dokuz geçirdikten sonra neden olabileceği hastalıkları şöyle sıralıyor. bir. Santral sinir sistemini etkileyerek baş dönmesi, baş ağrısı, sersemlik hissi, kas ağrısı, tat ve koku kaybı ve felç gibi semptomlar ortaya çıkabilir. iki. Gastrointestinal sistemi etkileyerek bulantı, kusma, karın ağrısı, iştahsızlık, ishal, mide kanaması, karaciğer hasarına bağlı akut hepatit ortaya çıkabilir. üç. Hematolojik ve kalp tutulumu yaparak kanın beyaz hücrelerinde düşüklük, ritim bozukluğu, kalp kasında iltihap, bacak damarlarında pıhtılaşma, akciğer damarlarında pıhtı, kalp krizi gibi çeşitli klinik tablolar ortaya çıkabilir. dört. Üriner sistemi etkileyerek idrarda kan ve protein kaçağı, böbrekte hasar ve elektrolit bozukluğu ortaya çıkabilir. beş. Endokrin sistemde özellikle pankreası etkileyerek kan şekeri yüksekliği ve şeker komasına kadar gidebilecek insülin salgılanmasını baskılayabilir.
Göz ve deri tulumuyla beraber konjonktivit ve döküntülere neden olur. Covid on dokuz sonrası sürecin hastalık öncesi risk faktörlerine ve hastalığın ciddiyetine bağlı olarak değiştiğini vurgulayan Doçent Doktor Murat Köse şunları kaydetti. Covid on dokuz hastalarının üçte birinden fazlası birden fazla kalıcı semptom yaşar. Hastaların kontrollerinin altıncı ayında bile her beş hastanın biri hala inatçı ve karakteristik semptomlardan muzdariptir. Bu inatçı semptomlar psikolojik ve nörolojik olarak ikiye ayrılır. bir. Fiziksel şikayetler: halsizlik, nefes darlığı, göğüste huzursuzluk ve öksürüktür. altı aydan daha uzun süre hastalar bu şikayetlerle hekime başvurabilirler ve genelde yapılan testler sonucunda altta bir neden bulunamaz. Daha az gördüğümüz fiziksel semptomlar eklem ağrısı, baş ağrısı, gözyaşı kuruluğu, iştahsızlık, baş dönmesi, kafada sersemlik hissi, kas ağrısı, uyku bozukluğu, saç dökülmesi, terleme ve ishaldir. Özellikle bu şikayetler hastanın yaşam kalitesini bozduğundan semptomlara yönelik ilaç verilerek tedavisinin düzenlenmesi önemlidir. iki. Psikolojik ve nörolojik şikayetler. Posttravmatik stres bozukluğu, anksiyete, depresyon, konsantrasyon bozukluğu ve hafıza güçlüğü, hastaların Covid on dokuz sonrası yaşadığı yaşam konforunu, iş hayatını, aile hayatını ciddi etkileyen antidepresan kullanımının hatırı sayılır seviyede olduğu bir durum oluşturur. Covid sonrası bu beş önleme dikkat. Fazla kilolardan kurtulun. Sağlıklı bir vücut için ideal kiloda olmak şüphesiz çok önemli. Ancak özellikle Covid on dokuz enfeksiyonu geçirenler için çok daha kritik rol oynuyor. Fazla kilo, yüksek tansiyondan diyabete, damarlarda yağ birikiminden inmeye dek birçok hastalığa yol açabilirken Covid on dokuz enfeksiyonunun vücutta oluşturduğu tahribat da eklendiğinde risk artıyor. Düzenli egzersiz yapın. Hareketsizlik sağlığınızın en büyük düşmanlarından biri ve Covid on dokuz enfeksiyonu nedeniyle yıpranan vücudunuzun özellikle haftada üç gün tempolu en az kırk beş dakika yürüyüş ile yeniden toparlanması mümkün. Aksine hareketsiz yaşama devam edildiğinde tahribat artıyor. Sağlıklı diyete özen gösterin. Covid on dokuz sonrasında güçlü bağışıklık hem hastalığın tekrarlanma ihtimalini engelliyor hem de enfeksiyonun vücutta yol açtığı yıkımın onarılması için çok büyük önem taşıyor. Bu nedenle özellikle ağır ve yağlı yiyeceklerden, kızartmalardan, şarküteri ürünlerinden, aşırı tuzdan uzak durmalı ve mevsim sebzelerine soframızda mutlaka yer vermeliyiz. Haftada iki gün balık tüketmeyi ihmal etmemeliyiz.
İlaçlarınızı aksatmayın. Özellikle diyabet, tansiyon, astım, koah gibi kronik hastalığınız varsa ilaçlarınızı mutlaka zamanında ve yeterli dozunda almaya özen gösterin. Rutin kontrolleri ihmal etmeyin. Covid on dokuz geçirenlerin mutlaka hekimlerinin önerdiği belirli aralıklarla düzenli rutin muayeneye gitmeleri, pandemi sürecinde hastaneye gitme korkusu nedeniyle şikayetlerini ertelememeleri çok önemlidir.